Arkadaşlar selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene One Man Squad olarak buranın yargını alacağız ama bu hayırdır benim evime geliyor. Aa, mal çatıya çarptı. Aa, çatıdan mı girdi o? Göstermedi ya. Gösterse alacaktım aklına ama göstermedi adam. Ananı avradını, adam bana bomba çekti. Sen bir at bombana. Mal. Boş attı. Başka bomban yok mu? Ananı avradını, yukarıdan adam yapıyor adam. Şurada bir ses aldım ama. Ha, önümde adam. Yo, orada değil mi? Yok, orada değilmiş. Şurada. Ekran niye gitti ya? Tam düzelttik. Bunu hallettik ama bak. Bir daha kayıt giderse çıldırırım bak. Harbi çok zaman kaybettik. Hemen millet oynamamız gerekiyor o yüzden. Şimdi kim? Nerede? Şuraya bir bomba attılar. Ha, şöyle girsek şuraya. Ver bunları bana. Aa, bu ne? Tamam, onu hallettik. Lan yukarıya gidebilir miyim acaba? E, nerede bunlar? Bura niye boş? Şunu ver bana hemen. Şunu çek. Şimdi bak bunlara nasıl F B I yapıyorum ben. Bak bunlara nasıl F B I yapıyorum şimdiki. Aa, şurada baygın mı var? Bak size nasıl F B I yapıyorum ben. Aa, şurada A K'yi ver bana hemen. üç x kalsın şunu. Aa, biri kartopu atıyor bura. Nereden atıyorsun? Aa, gördüm. Şurada. Kayıyor muydu yoksa? Nereye gitti? Kim nereye bomba atıyor? Ne oluyor?
Aa, adamlar burada. Tamam, bunu hallettik. Çıksana merdivenden yukarı. Anlamadım, ifşa olduk. Nasıl ölmüyorsun? Tamam. Üst kat boş deme. Aynen. Burayı bayağı iyi aldık bu arada ama ilk baş inşallah.
Lan Lewni.
Bak. Neyse, sıkıntı yok, hallettik. Şimdi kaç kişi var burada? Daha iki kişi var. Dur hemen bunu da halledelim. Bas abi şu canı. Oo, şuradakini adam sandım bir an var ya. Abi bas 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 bas. Şimdi öbür adamlar nerede? Çık abi buranın üstüne. Şöyle hızlıca bir bakalım buraya. Bu iki kişiyi de vurursak. Aa, adamlara bak. Tamam. Ayıp değil mi oğlum? Bura benim lan. Hayırdır diyorsunuz burayı? Bayım ne almışlar? İki ikisi alma Allah aşkına ya. O kadar kötü silah ki. Ben ne yaptım lan? Ne aldım? Avuk nerede? Ay avuk demiş. Heh, Grozi'yi ver bana. Sizde M dört var mı beyler? Aa, gene üç var. Buraya geçiyor mu? Geçmiyor. Çatıma çıkamazlar. M dört. Aa, arkamda biri. Ananı avradım, bu ne? Bir dakika. <laughs> Lan gel buraya.
Ananı avradın. Aa, adamı yumrukla aldım, ekran gitti yine ya. Çıldıracağım bak. Ne sıkıntı yok beyler. Çok güzel aldık. Bir M dört bulsaydık daha iyi olurdu ama. Dur. Aa, şuradaki M dört var bunda. Aa, Peskar varmış. Hemen buradan ne alabilirim? Şu sisler at. Ben burada bir arkadaşlar şu dükkandan hemen bir M dört ananı avradını. Şuradan bir hemen M dört alacağım. Oradan gidelim hemen rush'a. Temizlemeye devam. Ama siz de bu arada videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Vallahi çok güzel bak, temizliğe temizliğe devam ediyoruz. Hemen şuradan M dördümüzü de alalım, çıkalım. Şimdi kesin Toki doludur. Bak bu sol solda araba var. Bir dakika. O turunculuğu gördüm. Çok geyikmiş. Burada spam mı oluyor yoksa ya? Neyse zaman kaybetmeyeceğim. Hemen şu kaldırmaya bakacağım. Oradan da Toki'ye geçeceğim. Toki dolu mu bu? Belki bug'dan gözüküyor. Göremedim ama bekle hemen o... Aa, gerçekmiş bu. Ben şurada adam mı gördüm? Yok, tamam. Aynen Toki dolu. Lan bas abi. Koş en çatıya. O arabayla gidiyor. Koş. Koş. Abi gitti, botu mu vurdu? Ve buradan gözükmüyor mu? Dur, benim nerede olduğumu bilmiyor. İlla gözükecek bana, bekle. Bu arada School'da da şey var. Hatta adam çatıdaydı, aşağıya atladı. Bu niye göstermiyor hala? Ama ben mi oynasam ya? Aslında hakkım varken oynayabilirim. Of, spreyin kötülüğüne bak. Ama niye kafa atmadınız? Aa, zıplıyor bu. Ananı avradını, kafa geliyor bana. Gel.
Tamam. Şimdi bunların hemen loot'unu al. Şunu sal, bıçak olacak bende fazla. Kim nereye sıkıyor? Şurada niye kar topu şeyi var? Bir dakika. Aa, bunlar bana mı sıkıyor? Ya az önce zıplıyordunuz. Aa yok. Nereye baydın lan? Aa nereye bayıyorsun? Nereye bayıyor? Nereye baydı bunlar ya? Killini çalaydım bari, zıplıyor. Dur yanlarına gideyim hemen onlarla konuşacak. yirmi dokuz kişi var. on üç killim var. İnşallah bir anda sıkmazlar. Böyle tümünü açak. Alo.
Alo. Alo.
Efendim.
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun abi?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? İyi valla.
Ney?
Gerçek misin?
Siz, siz beni niye araya alıyorsunuz ya? Bak korkuyorum he.
Gerçek misin abi?
Evet. Video çekiyorum hatta şu an.
Yayınlayacak mı?
Evet.
Vur abi bizi ya yayınlayacak.
Ney?
Vur abi bizi vur vur.
Sizi vurayım mı? Tamam, istek atsanıza bana o zaman. Rakibi izleden ben isminizi alayım.
Vur vur.
Aa F F, F F lane'i var bir tane daha hatta.
Tamam tamam vur abi bizi.
Elinize sağlık. İstek atın, kabul edeceğim ben.
Tamam. Eline sağlık.
Buradan da selam olsun. Elinize sağlık. Videoyu e, inşallah video çıkar bu arada. Kazanırsam atacağım. Yani win alırsak alacağız. Dur, Toki vardı bu arada. Kaç dakikamız var? Yani süremiz daralıyor. Aha. Ya nasıl ölmüyorsun ya? Solda ses mi aldım ben? Yok. Dev botsa.
Tamam onları hallettik de bunlar üç değil mi? Öbürü nerede? Ha, öbürü nerede? Üçtü bunlar. Aa adam yok oldu. Yok kili gelmiş o zaman. Neyse al bunların lootunu. Ay bir dakika. Ya sen şaka mısın? De kaçıyor ya. Tamam bu lootları da aldığımıza göre hemen çıkabiliriz. Tamam çok güzel yirmi killimiz oldu. Güzel kill var sanki böyle ama ölmezsek. Ölmezsek güzel. Oy buralar kastı. Nerede adam var? Şimdi bu etrafımızda bir yerde illa adam var. Solda mı? Yok. Dur iyice emin olak da iyice bakayım. Solda değil gibi. Şöyle sağlara doğru gitsek. Bak kastı yine. Anam. Oha bu can nasıl bu kadar gidiyor ya? Şuradaki evlerde mi o zaman? Benim bir yerde ama enerji basmam gerekiyor. Şuraya hızlıca bir bakacağım. Aa, evet burada. Hatta burada buggy var. Şurada bir dur. Ha, şırıngayı bas. Şimdi bunlar beni bilmiyor. Tamam, görmez değil mi? Bunların buggy'si de burada. Buraya gelecek her türlü. Ben biraz bekleyeyim. Hiç riske atmak istemiyorum. Arkadan bir yerden mermi yemem değil mi? İnşallah. Bunlar iki kişi çünkü evde pusuyor belli. Ben bunları oynarsam ölüm olur. Bekleyeceğim. Ya da beklemeyeceğim, vazgeçtim. <laughs> Oynayacağım. Ama yine kastı bir yerden. Yine kafa mı gelecek? İki tane bomba da çok az biliyor musun? Aa bayıldı biri.
Abi ilk başta nasıl işlemiyordu? Harbi ilk başta işlemesi gerekiyor onun. Adam da bir de hiç umrunda olmadı ha adamın. Normal kaldırdı. Neyse <laughs> çıkalım buradan da. Bir an var ya duvardan işlemeyecek adam kaldıracak falan sandım da baygını da sandım. Silah gördüm ya ben. Tamam bunu da hallettik. Şu önümüze drop atmış. Drop'a gelen olabilir. Şu uzaktan drop'u görür müyüm? Drop boş ya. Tamam alanı da verdi zaten. Alana doğru dönelim. Aha gördüm. Buggy mi o? Buggy'ydi galiba. Hemen ona doğru. Yo, a, Toros. Dört kişi mi acaba? Ananı avradım. Biri sollu koşuyor. Nereye sıkıyorsun? Bu adamların ben... Bir dakika takılma. Bir arkasını arka tepeyi falan var mı? Burayı çok hatırlamıyorum hep şu an. Ananı avradım benzin bitti. Bir dakika, sakin sakin buradan. Tamam o da gitti. Sonuncusu yatıyor mu? Gördüm. Tamam bunlar da gitti. Aha. Lan çimen lan çimen.
O araba var mı araba? Şurada araba var hemen. Orada durdu değil mi? Durmuştur herhalde. Hemen ona da gidelim. Daha son iki zaten. Bekle hemen buraya bir... Aa, dışarıda. Aa, zıplıyor bu. Alo. Alo. Ses geliyor mu?
Abi ben seni
Ee, sesin kesiliyor. Dur lusunu atma, adam vuracak şimdi bir anda. Ben adamı vurup geleyim yanına.
abi sen te- evet evet abi ben senin arkasına gideceğim.
Tam bekle, ben adama... Dur, bug'ini aldım ben, halal et. Geliyorum hemen ben.
Tamam abi.
Adamın bug'isini de çaldık. Tamam. İnşallah ölmeyiz bak. Bunu vurup hemen çocukla konuşursak çok güzel olur. Şimdi bu son kişi nerede? Çocuğun o değil de kilini de çalamadık iyi mi? Çalsaydık bak güzeldi. Şimdi bu sonuncu nerede? Şöyle hızlı hızlı her yere bakalım. Buralarda olabilir mi acaba? Şu, şu aa, kastı. Önümde bir yerde o zaman. Buralarda değil. İnşallah çocuk da ölmez ya. O değil, çocuk da açıkta bekliyor. Orada bekleme sen, içeriye gir, bir yere gir. Bu adam nerede ya? Anan avradını, yakıt bitti. İnşallah bir anda mermi yemem. Aa, gördüm adamı. Ananı avradım bot. Lan bot! <laughs> Arkadaşlar vallahi botları vurmak daha zor. Bak gerçekleri vurmak vallahi daha kolay ya. Alo. Daha dur, sesim kapalı. Alo.
Abi sesim geliyor.
Biraz sesin kesik geliyor senin, niye?
Abi bunun başından beri senin adını gördüğümden seni görmek için ne?
Ha, video çekiyorum.
Videoda mısın?
Video çekiyorum şu an. Ha, videodasın. Hatta bugün atacağım. Hemen şimdi editleyeceğim videoyu. Yetişirse bugün atacağım.
Tamam abi. Tamam abi sen al beni, öldür beni.
Tamam, sen, sen de bana istek at. Seni de ekleyeceğim. Eline sağlık hadi. Videodan selam olsun sana. Bakayım ismin neymiş?
Görüşürüz abi.
Katleden Türk. Görüşürüz. Bak, videodan selam olsun sana. İstek yolla bana.
Katleden dört yüz.
Şimdi arkadaşlar güzel bir dakika.
Tamam.
Şu dansı yapmazsak olmaz bir dakika.
Victory belongs to us.
Çok güzel video oldu vallahi arkadaşlar. Şöyle, kaç kill var bir dakika. Şunu geçecek de yirmi yedi kill. Ee, bu modun şu an rekoru. Şu anlık bu modun rekoru. Şöyle hemen hassasiyetimize falan, hassasiyetle alakalı killimize, hassas, hasarımıza bakalım. yirmi yedi kill üç bin dört yüz hasar. Hatta üç bin beş yüz. Ee, çok güzel maçtı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.